Bugün ilk kez gördüğüm bir bebek 1 yaşında iştahsızlık nedeniyle getirilmişti ve bu iştahsızlığı kısa süredir değil, yani birkaç aydır, uzun süredir olan bir bebek. Seçici beslenmesi olan bir bebekti. Büyümesine baktığımızda bir yaş persentilleriyle gayet uyumlu, iyi kilo almış görünen, boyu da uzamış bir bebek. Ancak büyüme hızına baktığımızda ise, yani önceki ölçümlerine göre kilo artış hızı, boy uzama hızına baktığımızda ise büyüme hızında bir miktar düşüklük vardı. Buradan çıkaracak birinci sonuç, çocuğunuzun o anki kilosu, boyu iyi olabilir. Ancak büyüme hızı düşükse orada bir problem vardır ya da problem olmak üzeredir. İkinci durum, iştahsızlığa neden olabilecek fizik muayenesinde herhangi bir sorun yoktu. Yani altta yatan kronik bir hastalık, bir problem düşünmedim. Çok yakın zamanda yapılmış olan kan tahlilleri, vitamin mineral düzeylerinde hepsi normaldi. Anne çok güzel profilaksilerini de vermiş. Anne ile bebeğin ilişkisel bir problemi de yoktu. Yani bir inatlaşma, bir davranışsal yeme sorunu düşündüren bir problem de ortada yoktu. Ve geriye tek seçenek kalıyordu. Bu da duysal hassasiyet. Çocuğun muayenesini yaptığımda ben de bunu fark ettim. Dokunma duyusuyla ilgili bir hassasiyeti mevcut bebeğin. Ve öyküyü derinleştirdiğimde bazı kokulara karşı da hassasiyeti var. Şimdi böyle çocuklarda altta yatan iştahsızlığın organik bir nedeni olmadığında aklımıza gelmesi gereken noktalardan biri bu oluyor. Koku duyusuyla ilgili, dokunma duyusuyla ilgili, tat duyusuyla ilgili duysal bir hassasiyet varlığında bunun üzerine çalışmazsanız eğer o çocuğun iştahı düzelmiyor.